Az önce bir Ahmet Hakan videosuna maruz kaldım. Güne böyle başlamak istemezdim ama yapacak bir şey yok. Kendisi videoda şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki aslında diyor bölgede diyor olumlu taraflar diyor olumsuz taraflardan daha çok ama diyor genelde bunlara diyor odaklanmıyoruz diyor yani. Olumsuz şeyler az aslında diyor. Sanıldığı kadar çok değil diyor. Hava cıva diyor. Çok da şey yapmayın diyor. Çok da takılmayın diyor. Evet Ahmet Hakan, sana bir şey soracağım ya. Retorik bir soru da değil bu. Sen en son ne zaman utandın? Bak tüm samimiyetimle soruyorum. Sen en son ne zaman utandın? En son ne zaman mesela mahcup oldun? En son ne zaman böyle başını iki elinin arasına aldın, ne oluyor ya dedin? Ha? Bir de bir tavsiyem var sana. Şimdi atla o bölgeye git. Bir meydana çık. Böyle bir taburenin üstüne çık sonra. Eline bir megafon al. Bu söylediğin şeyleri o insanlara söyle megafonla. Götün yiyorsa, bak götün yiyorsa orada söyle bunları. Bak bakalım ne oluyor. Bir de umarım bir yerde karşılaşmayız ya seninle. Evet. Çünkü umarım bir yerde karşılaşmayız seninle. Eyvallah.